Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Abi bu seri nedir? Abi bu seri nedir? Lütfen söyler misin artık? Evet, ben düşündüm ki siz abi bende daha fazla skin var. Abi bende çok güzel skin var. Daha önce dolap videosu çekmiştim. Kendi skinlerimi göstermiştim. Bugün bizim namı değer moderatörümüz Alkın Narcissistless, aka Wonka, aka Willy Wonka bana hesabını gönderdi. Dedi ki al bir de sen bu locker'a bak dedi. Bu kostümlere bak dedi. Bakalım ne kadar çok kostüm var. Böyle bir seri yapmayı düşünüyorum. Eğer destekliyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Abi ben seni destekliyorum. Hatta seninle evlenmek istiyorum yazabilirsiniz. Ama evlenmek istiyorum kısmını yazmayabilirsiniz. Önemli değil. Ben sizlerle haftada bir hesaplarınızı incelediğim bir video çekebilirim. Güzel de olacağını düşünüyorum. Zaten bayılıyorsunuz böyle boş iş, yani böyle güzel işlere bayılıyorsunuz. O yüzden birlikte bakalım ama ben ilk önce kontrol etmem gereken bir şey var. Bakın al işte abonemiz, daha sonra moderatörümüz sağ olsun bize de yardımı çok dokundu. Alkım buradan seni seviyorum ulan biz diyorum. Tek bir şey merak ediyorum. Alkım oynamadığını söyledi ama
Oynamasa bile şurada.
nasıl bir şey yazmıyor? Eğer siz de bu skin'e bu hesabı almak istiyorsanız Alper Alp alttan tire yazıyorsunuz. Kabule basıyorsunuz ve patlamaları duyuyorsunuz diye patladı. Şimdi ben yazdığıma göre, buradaki hatayı değiştirdiğime göre Locker'a giriyorum. Bakalım beni böyle güzel bir hanım karşılıyor. Keşke gerçekte de karşılasa. Ulan biz. Böyle bir güzel hanım karşılıyor. İlk önce skinlerden başlayalım. Bakalım ne kadar çok skin var. Wow. Wow. Maşallah git git bitmiyor. Kaç tane skin var burada? Şu listeye bakar mısınız? Yaklaşık şuradan şunu şey yapsak, şunu şey yapsak, buradan bunu şey yapsak, şunu versek. 700 tane falan skin var. Yanlış hesaplamadıysam. Bu arada ben bilgisayar mühendisiyim. Büyük ihtimal doğru hesapladım. Şimdi skinlere bakalım. Bunlar 2000 V papellik skin ama Battle Pass skinleri de var tabii ki. Hepsi şeyden alınmamış. Sadece rare olanlara bakacağım. Bakın bu Glove telefonla birlikte geliyordu galiba. Bu Glove rare olur. Yani nadir. Rare. Abi sen İngiliz misin? Niye böyle kelimeler kullanıyorsun? Doğru kardeşim, özür dilerim. Haklısın. Şurada sezon 5. Güzel skinler ha. Keşke benim olsa diyorsanız alta bir like attınız. Sizin de olur. Evet bu stil değil, yeni bir şey gelmiş. Bu da güzelmiş.
Burada bakın. Evet, sezon 1 bu. Harley Quinn karşılıyor bizi. Harley Quinn. Harley'nin dövmesi var biliyorsunuz. Abi bu gereksiz detayı niye verdin? Ben de bilmiyorum. Bu bir paket olarak gelmişti. Paket olarak almış Alkım. Kaçırmamış hemen. Almış. Bir de bu da vardı. Bununla oynayan varsa zaten oyunu bıraksın diyorum. <laughs> Bu skinle oynayabilen varsa. Ve Travis Scott. Travis Scott biliyorsunuz. Travis Scott yani. İsli! Bu da bir paketti galiba. Paketten galiba bu da. Sonra Marvel skinleri var. Böyle özel skinlere bakıyorum. Çok bilindik, çok tarz şeye bakmıyorum. Bu kimmiş? Save'ledik yanlışlıkla. Psylocke. Psylocke Marvel. Güzelmiş. Bu da paketten galiba. Paketten miydi? Her şey paketten Alkım. Evet, Star Wars evreninden güzel skinler. Bunu beğeniyorum. Bu bende yok. Bu da güzel. Yeni stili gelmiş hatta. Yeni stili gelmemiş. Zaten varmış. Bu güzel. Bu eski bir skin. Sezon 3'te gelen bir skin. Bende de var. ZAX'te. Şimdi ne anlamı var? Bilmiyorum. Alkım gerçekten her şeyi almaya çalışmış. Sevdiği her şeyi almaya çalışmış. Güzel. Bakıyorum şöyle göz ucuyla da bakıyorum. Çünkü liste bayağı uzun. Bütün skinleri gösteremeyeceğim. Bayağı fazla skin var. Wow. Bu da güzelmiş. Bunun diğer stili neymiş? Güzel. Nice, nice. Bu PlayStation 4'ten gelen bir skin. Bu nadir olabilir. O daha demin memesini mi oynattı? Neyse. Geçelim. Buna da mı gelmiş? Aynı stil. Evet. Buna da gelmiş. Bunun yeni stili yeni geldi galiba. Güzel. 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 Bu skin'i ben çok istiyordum ama alamamıştım. Çünkü yeteri kadar Alper Alp alttan tire kullanılmıyor. O yüzden alamıyorum. Onu soruyorsanız. Bu çok iyi. Bu iyi. Bu güzel. Wow. Bütün kız skinleri alınmış galiba. Bunun yeni stili mi gelmiş? Gelmemiş. Ayrı bir skin olarak gelmiş galiba. Bakıyorum böyle değişik gördüğüm şeylere bakıyorum. Bayağı skin alınmış ya. Wow.
Güzelmiş bu da. Anne sen ne yapıyorsun burada? Burada sen ne yapıyorsun? Burada sen ne yapıyorsun?
Seni öldürmek istiyorum Alper.
Sen burada ne yapıyorsun? Sen burada ne yapıyorsun? Gelelim. Ana tipe bak. Şuna bak, şuna bak. Oğuz Sası taklidi yaptım bu arada. Fark edenler. <laughs> Bu ne biçim skin ya? Bu da güzelmiş baya. You know what I'm saying? Vallahi skinlere tek... Aa, bu ne? Bu farklı versiyonu muymuş? Okey, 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 okey. Son dönemlerde çıkanları hep dikkat ettiyseniz iki farklı seçeneği oluyor. Hep. Bu arada en güzeli bu galiba. Bu stili bayağı güzel. Yeni geldi oyuna. Burada yeşillere geçmiş olduk. Listenin de sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Yeşil. Bu da güzelmiş. Böyle görmediğim skinlere, kaçırdığım skinlere bakıyorum daha çok. Bayağı güzel şeyler duruyor. Bu bayağı eski bir skin. Sezon 0 galiba. Şimdi kazmalara bakalım. Kazmalar da önemli. Ne var? Bir de danslara bakacağım. Videoyu bitireceğim. Fazla uzatmayacağım yani. Minty. Güzel, nice. Harley Quinn'in sopası. Değişik gördüğüme bakacağım. Bu da güzelmiş. Bayağı güzel. Bu da güzel. Bir sallayayım da. Oh. Ah. Yes. Güzelmiş. Değişik gördüğümüz başka bir şey var mı diye bakıyorum. Golf sopası alın vurayım da siz de bir kendinizden geçin. Tamam, bunlar bu kadar. Bir de danslara bakalım. Hate to say bana I in the book that get outside. Give me the look. It's lit.
A, A, A. Şimdi bana bakın, benim adım Alper Bela, Bela oldum sana ama kusura bakma, benim adım Bela olabilir ama sana göre değilim. Belki de rap'i bir kenara bırak, en güzel beat burada, en güzel YouTube'un kanalı. Kusura bakma canım ama benim adamım. Herkes burada gördü ve de geri gelir ama söylediklerimin bir anlamı yok. Sadece iki kelime biliyorum adamım, başka bir şey diyemem. O yüzden ama sana göre değilken ve de rap'i bilken benim adım Alper. Önüme gel la, ben de küpe takabileyim, bir de sesime autotune bas ama gerisi kolay, bir albüm çıkar Alper abi gene kayboldum burada ve de kendi kendime rap burada ve de sen de kendime gel de ve de ben de. Benim elimde var iki mermili silah, sen de sıktım öldü beynin patladı adamım ama kusura bakma benim hayal dünyam biraz karanlık.
Evet. Bu kadar. Tamam, kafanı sallamayı bırakabilirsin. Bunu da yapmayı bırakabilirsin. Size söyleyeceğim tek şey bu itemler Alper Alp Altantire kullanmadan alınmaz. O yüzden siz de kullanın. Bu arada Twitch'te her gün yayın yapıyorum. Twitch TV /AlperAlp. Oraya da gelip beni destekleyebilirsin. Beni görebilirsin. Böyle çılgın shit yaparken yakalayabilirsin. Yeni skin gelmiş. Bunu da Alper Alp alttan tire ile bedavaya alabiliyorsunuz diyormuşum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Ulan biz. Üş! Kameraya el salladım gene ama kamera yok. Kamera nerede?